Konya'da yaşayan Mustafa Ertuğrul ve Ayşe Ertuğrul çiftçinin 3. çocukları Amine Hüma'ya, doğumundan 13 ay sonra SMA tip 1 teşhisi konuldu. Bunun üzerine aile, yurt dışında 1 milyon 880 bin dolara mal olan Zolgensma gen tedavisi için valilik onaylı kampanya başlattı. Tedavi için gerekli olan paranın %62'si toplandı. Ailenin önündeki en büyük engel ise dolar kuru ve Instagram'ın açılan hesapları spamlayarak kapatması. Amine Hüma'nın zamanın daraldığını söyleyen anne Ayşe Ertuğrul, "Amine'miz tedavi hakkını kaybetmesin, mücadelemize kaldığımız yerden devam edelim. Zaman kalmadı. 2 yıldır süren bir SMA savaşımız var. Evladım çok yoruldu. Kampanyamız çok geç başladı. Hastalığımızın teşhisi çok geç duyuruldu. Amine 13,5 aylıkken SMA teşhisini aldık. 4 ay kadar da valilik izni bekledik. 14 yaşındaki oğlum kardeşinin sesini duyurmaya çalıştı. Sosyal medya üzerinden yayınlar açtı, standlarda durdu, bize destek oldu. Ama bu yetmiyor, benim evladımın zamanından zaman gidiyor" dedi. Eşinin, il il gezerek zarf ve kumbara dağıttığını belirten Ertuğrul, "Tüm Türkiye'nin evladımın sesini duyup destek olsun istiyorum. 3 yaşındaki evladım toprağa basmadan toprak olsun istemiyorum. Benim elimden bir şey gelmiyor, evladım 7 makineyle mücadele ediyor. Küçücük bir beden çok ağır şeylerden geçiyor. Tüm Türkiye'den tek istediğim Amine'mizin elinden sımsıkı tutup destek vermeleridir. Ki evladım erkek, 14 ve 10 yaşlarında ama kız evlat bambaşka bir şeymiş. Evladımı kaybetmek istemiyorum. Erkek çocuklarım da benim canım ciğerim ama Aminem bir farklı" diye konuştu.